Canlarım selam. yüz beş günde A Y T matematik kampımızın geldik nihayet sekizinci gününe. Sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Hocam bugün bize neyden bahsedeceksin? Fonksiyonlar üç ile sekizinci günde fonksiyonlarda ötelemeden, o grafiklerde iki birim sağa üç birim sola. iki birim yuk-, yukarı yukarı ne ya hocam? iki birim yukarı üç birim aşağı. Bunların hepsini seninle beraber içinden geçeceğiz. Biliyorsun kamp değerlendirmeyi ilk üniteyi bitince paylaştım. Polinomlardan sonra ve o videoyu kesinlikle ama kesinlikle izlemeni istiyorum. Videoların altında ücretsiz P D F'ler var. Onları çıktı alıp doldurup aynı zamanda kendi kaynaklarından soru çözmüyorsan emin ol bu kamptan yüzde yüz verim alma şansımız maalesef yok. O yüzden lütfen dön o videoyu bir izle. Kamp değerlendirme biri. Ondan sonra videolarımıza devam et. E ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik sekizinci güne çok güzel bir örnekle giriyoruz fonksiyonlarda ötelemeye. Şimdi gel. Bize örnek on yedide verilen fx eşittir x kare fonksiyonu veriliyor. Bu ne hocam? Y eşittir x kare parabolü. Bunu ileride işleyeceğiz. Çok, çok kalmadı. Az kaldı. iki üç ünite sonra işleyeceğiz parabolü. Ama sen şimdiden duymuş ol. Kulak aşinalığı olsun. Demiş ki hx fx artı üç. Hemen yazalım. Hx eşit. Fx ne hocam? X kare bir de yanına üç ekle demiş. Tamam. Gx de fx'in iki eksi. E hocam hemen gx'de yazayım ben ya. Fx neydi? X kareydi. Eksini yazdık iki. Bu kadar. Şimdi ben hemen şöyle hafif uzaklaşıyorum. Yeşille neyi çizeyim? Y eşittir x kare. Yani fx'i çiziyorum. Gel kaçırma. Hop şöyle güzel parabol çiz hocam. Eyvah bayağı güzel çizdik ya. Hop şöyle çizdik bakalım. Aha da bizim parabol cihazımız burada. Bu kimmiş? Fx eşittir x kare. Kaçırmanı istemiyorum buradan sonrasını. Hx'de ne olmuş? Dışarıya bir etki var. üç birim. Bu üç birim ne yapar bize hocam? Y ekseninde üç birim yukarı taşır. Taşısın hocam. Hemen geliyoruz. bir, iki, üç birim taşıdı. Rengimiz de ne olacaktı hocam? Pembiş değil mi? Aha da sana pembiş. Bu kim? Hx. Bu kadar. Peki hocam Gx'te ne olmuş? iki birim aşağıya inmiş. Hangi fonksiyonumuz? Fx. Hemen çoğalttık. bir, iki. Tık tık indik. Hemen onun renginde ne yapalım? Maviş. Hop. O da kimmiş hocam? Yanına yazalım. Gx. Bu kadar basit. Aman ha, panik yok. Birazdan x'e müdahaleleri de göstereceğim. Dışarıdaki müdahalelerde nerede hareket edeceksin? Y ekseninde. Hemen inelim hocam. Nereye? Örnek on sekize. Ne diyor bakalım. Oo, yine bildiğimiz parabol. Aynı parabolü verdi. Demiş ki fx eşittir x kare fonksiyonu verdik.
Hx bu sefer dikkat. İçeride x'e bir müdahale var. İşte işler değişecek biraz. Yani hocam normalde fx ne hocam? Fx x kareydi. Peki hx'in eşiti ne olacak? Dikkat. Şurada x artı üç koyacağım x yerine. X artı üçün karesi oldu. Gel bir de g'ye bak. Oo, oh my godness, domates çorbası. Burada da bir x eksi ikilik var. Hop onu da fx de yerine koyarsak gx de ne olacak? X eksi ikinin parantez karesi. Bak şimdi yukarıdakinden farkını net bir şekilde göreceksin. Normalde benim nerede lan o fx, fx eşittir x kare parabolüm? Gel. Gel onu şuradan çalalım. Çaldık hocam. Gel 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 gel. Şöyle aşağı doğru getir onu. Gel gel gel. Hop. Ha. Aha da şuraya koydum. Bu neydi hocam? Yazalım yanına. Fx eşit x kare. Şimdi dedim ki sana dışarıdaki müdahaleler y ekseninde yukarıya veya aşağıya, ama buradaki gibi içeride müdahale varsa bu sefer x ekseninde hareket edeceğiz. Ama x'e yapılan müdahaleler, yazıyorum bak, x'e yapılan müdahaleler, öyle yazmıyor da, yapılan etkileşimler diyelim. Ya şimdi hocam Türkçe parçalamayalım. Etkileşimler ters uygulanır. Ne ya o ne demek lan ters uygulanır? Şimdi dikkat. Normalde bu x'ti. X'in tutuşu neredeydi? Sıfıra sıfırda. Artı üç ekleyince öğrenci nereye gideceğini sanar? üç birim sağa. İşte cırrak diye altına yapar. Neden teacher? Ters uygulayacağız. Yani bu arkadaşım üç birim sola gidecek. bir, iki, üç. Rengi değişsin. Ne olacaktı rengi bunun? Maviş. Aha da maviş. Bu ne? H, X. Neden peki teacher? Dikkat. Değdiği noktaya dikkat et. Ne burası? Eksi üç. Normalde H, X eşit X artı üçün karesi değil miydi? E ben burayı sıfır eşitlersem benim parabol nerede kesiyor ekseni? Ya da teğet oluyor. Eksi üç noktasında bak. Nereden geldi? Tık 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 gösteriyoruz. Öbürüne gel. Eksi iki ekledik. O zaman sola kayacağını düşünenler elendi. Nereye gideceğiz? Sağa. iki birim sağa gidelim hocam. Yeşili tut kolundan. bir, iki. Rengimiz de ne olsun hocam? Rengimiz de pembiş olsun. İşte şu noktaya dikkat et. Pembe kalemim nerede yahu? Gel. Şu noktaya dikkat et kanka. Burası da ne oldu? iki. Bu da benim G x'im oldu. X eksi ikinin karesi. İçeriği sıfıra eşitlersen gördüğün gibi x nerede teğet oldu? iki noktasında teğet oldu. Peki o zaman şöyle bir genel yorum yapabilir miyiz? Fonksiyonun dışına yapılan müdahaleler. Aynen, yani artı üç eklediysen üç birim yukarı. Eksi beş eklediysen eksi beş birim aşağıya. Ama x'e yapılan müdahaleler artı üç eklersem sağa değil sola. Eksi beş eklersem sola değil nereye kayacağım? Sağa. X'e yapılan müdahaleler ters olacak. Kulağına küpe. Aman ha. Gel. Nereye geldim hocam? Aha, örnek on dokuza geldim. Bir yaklaştım.
Ne diyor? Fx eşittir. Hemen çizelim gel. X eksi üçün karesi artı dört fonksiyonunun grafiğinin x ekseni boyunca dört birim sola. Ayda. Tamam. Y ekseni boyunca bak mavi ile x'e yapılan müdahaleyi göstereyim. Kırmızı ile y'ye. Orada kırmızı da çiziyorum. Y ekseni boyunca altı birim aşağı ötelenmesiyle oluşan gx fonksiyonunun grafiğini çizelim. Bir kere hocam ben bu grafiği bir çizeyim. Nasıl çizeceğim hocam? Normalde, normalde şurada benim x kare parabolüm vardı. Doğru mu? Y eşittir x kare parabolüm buydu. Şunun kolunu biraz kısalım. Şunu şöyle getirelim. Ha, bu x kareydi. Eksi üç ise nereye kayacağız? Sağ. Kay. bir, iki, üç. Kaç birim y'de yukarı git demiş? Artı dört. Git. bir, iki, üç, dört. İşte bu benim ne parabolüm hocam? Fx eşittir x eksi üçün karesi artı dört. Tamam hocam. Aha da şurası da tepiş noktası. Peki. Peki ne diyor bana? X ekseni boyunca dört birim sola. dört birim sola gitmen için içeriye ne eklemem lazım? Artı dört. Eklersem dört birim sola götürüyorum bak. Hop çoğalttım. bir, iki, üç, dört birim sola geldim. Okey hocam. Bu ne oldu? Bak bunu hemen bir rengini değiştirelim. Gel bunu e, rengini pembiş yapalım. Hatta turuncu yapalım gel. Turuncu yaptık. Bu şu anda ne oldu onu söyleyeceğim sana. Bu x eksi değil de x artı birin karesi artı dört oldu. Bak neden? sıfır verdiğimde x'i nerede kesiyor yine şu uç noktası tepenin? Eksi bire gidiyor. Güzel. Bir de bir de altı birim aşağıya. Eksi altı mı ekleyeceğiz? Ekleyelim. O zaman onu da bir daha çoğaltıyorum. Sonuncuyu kırmızı yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İşte bu benim son parabolüm. Rengi de kırmızı olsun. O da ne olacak? Bu da gx'miş ismi artık. Gx, x artı birin karesi eksi iki. Çünkü nereye geldik de şurada? E'de eksi iki noktasına geldik. dörtten altı birim aşağı ötedik. Bu kadar basit. X'e yapılanlar ters, Y'ye yapılanlar aynı alınacak hamleler. İndim kesin bir noktasına. Eyvah. Hocam önemli bilgiden mi vereceğim? Evet tabii ki de. İlk girişi kaçırma bir kere. A sıfırdan büyük. Tamam hocam. B sıfırdan küçük olmak üzere. Tamam. Yani A pozitif, B negatif. Fx fonksiyonunun grafiği Y ekseni boyunca A birim ötelenmesi.
Eyvah. Yani pozitif yukarı doğru çıksın diyor. Onu ben neyle çizeyim? Şöyle mavişle çizeyim. Maviyle yazdım, koyu maviyle, koyu maviyle çizeyim. İşte şu. Peki şu nokta ne noktası? A noktası. Peki fonksiyonum ne benim? Onu da hemen şunun yanına yazalım. Fx eşittir x kare artı a. Yazıyorum bak yanına. X kare artı a. Birincisi bitti. Geldim ikinciye. Onu da hangi renkle göstereyim? Pembişle. Fx fonksiyonunun grafiği y ekseni boyunca b birim ötelenmesi. Şimdi y'de b birim. Hangisini öteliyoruz yine? Fx'i. Peki b ne hocam? Negatif. O zaman aşağıya gel. Hemen şunu çoğalt. Şöyle aşağı doğru gel. Rengimiz de ne olsun? Pembiş olsun. Yanına da yazalım. Bu arkadaşımız ne olacak? Fx eşittir x kare artı b. Yazıyorum buraya da. Fx eşittir x kare artı b. Hocam o da artı a artı b'ydi ama kaçırma. B nasıl bir sayı? Negatif. O yüzden eksende aşağıya indik. Biraz uzaklaşalım. Diğer arkadaşları da dolduracağız çünkü. Diğerinde neyle doldurayım hocam? Yeşille. Fx fonksiyonunun grafiği x ekseni boyunca a birim ötelenmesi. A ne? Pozitif. Pozitif ekliyorsak nereye gideceğiz? Sola. O zaman gidiyoruz. Gel. Hemen bir çoğalttık. Çoğalttık mı hocam şunu? Çoğalttık. Şuraya koyduk. Hop şuraya gelelim. Diğerleriyle karışmasın. Rengi de ne olacaktı bunun? Yeşil mi? Al sana yeşil. İşte burası benim neyim olacak? F, F, X, F, X eşittir X artı A'nın neyi olacak hocam? Karesi olacak. Doğru düşündük değil mi? A birim boyunca ötelenmesi. A neydi hocam? Artıydı. Artı eklersek nereye gittik? Sola. Güzel. Peki hocam ne yazacağım buraya da? Söyle bakalım. E, F X eşittir. Tamam hocam. X artı A'nın parantez karesi. Son olarak mavişle yapalım. Fx fonksiyonunun grafiği x ekseni boyunca b birim. B nasıl bir sayı? Negatif bir sayı. Nereye gideceğiz? Sağa. Gidelim hocam gel. Çoğalttım şunu. Hop buraya koydum. Stilimde ne olsun? Mavi. Hemen yanına da yazdım. Dedim ki sen çocuğum fx x artı b'nin neyisin? Karesin. Çünkü neden? Negatif sayı eklersek sağa, pozitif sayı eklersek nereye kayıyorduk cancağızlarım? Sola kayıyorduk. Hemen geçtim hocam nereye? Örnek yirmiye. O yukarıdaki kesim bile mutlaka kendinde uygula. Hatta videoyu durdur. Bir hamleleri yapmaya çalış. İzle. Eksiğin veya hatan varsa düzelt, devam et. Aman diyeyim, orada videoyu bir durdur. Geldim buna. Ne diyor bakalım. Tek tek. Y eşittir fx artı üç fonksiyonu. Y eksenini. üç birim nedir? Yukarı doğru çık. Nerede kesiyorum normalde y eksenini? ikide. üç yukarı çıkarsak nerede kesecek? beş noktasında keser. Onu da şöyle sarıyla boyayalım. Güzel. Aha da burada boyadım.
Devam. Fx eksi beş fonksiyonu. Onu da farklı bir kalem yapalım. Açık maviyle. Fx eksi beş fonksiyonu y eksenini e, ikiden aşağı beş birim inersen nerede keser cancağızım? Eksi üç noktasında keser. Al onu da boyadık. Çok güzel. İstop etme, kaçırma. İn bir tane daha aşağıya. Y f x artı beş. Artı bir sayı eklersen nereye gideceksin? Sola. X ekseni diyor. Normalde nerede kesiyorsun? üçte. beş birim sola gidersen nerede keseceksin cancağızım? Eksi iki noktasında. Onu da hemen boyadın, kaçmasın. Son olarak, son olarak nedir hocam o son? F x eksi iki. Eksi iki eklediysek nereye kaçacaksın kanka? Sağ. üçten sağa gittin. Nerede kesti artık? Artı beş noktasında. Aha da bunu ne yaptık? Boyadık. Bak bu örnekler çok önemli. Aman ha diyeyim bak. Durdur. Kendin yapmaya çalış. Yapamadığın yerlerde izle. Notlarını al. Aman ha aman. Geldik örnek yirmi bire. O zaman bir hatırlatma yapalım mı? Yapalım. Y eksenine yapılan müdahaleler neydi? Aynıydı. Eğer ki ben fx fonksiyonum eşittir x artı üç ise ben buna üç eklersem nereye gidecek fonksiyon? üç birim yukarı. Peki ben buna eksi altı eklersem fonksiyon nereye gelecek? Aşağıya. Peki fx eşittir x kare varken ben bunun içine x artı üç eklersem fonksiyon nereye gidecek? Sola. Ben bunun içine eksi dört eklersem fonksiyon nereye gidecek? Sağa. Aha da sana kısa bir tekrar yaptık. Hemen geldim örnek yirmi bire. Ne diyor? Üçüncü dereceden f fonksiyonu x eksenini eksi beş, üç, sekiz noktalarında kesmektedir. Hocam şöyle bir eksen yapalım biz kafamıza göre. Aha da x ekseni. X ekseni nerelerde kesiyormuş? Söyle bakalım. Eksi beşte kesiyor. üçte kesiyor. Bir de nerede kesiyor cancağızım? sekiz. Buna göre bu ne fonksiyonuydu? Dikkat, f fonksiyonu. F x eksi dört. X eksenini kestiği noktaların apsisleri toplamı. Bir dur. Eksi dört ekledik. Nereye gideceğiz? Sola. Git bakalım sola. Eksi beşe dört ekledin. Bunun yeri neresi geldi? dört birim sola git bakalım. Ne? Sola mı gideceğiz hocam? Hocam sola mı gideceğiz hocam? Lan daha yeni anlattık hocam. Nasıl sola gideceksin ya? Kafa göz dalarım. Eksi ekleyince nereye gidilecekti hocam? Ters hamle sağa. O zaman eksi beşe dört eklersek nereye gittik? Eksi bire. üçe dört eklersek nereye gittik? Artı yediye. sekize dört eklersek nereye gittik? Artı on ikiye. E bunları topla diyor. Eksi bir artı yedi artı on ikiden cevabımız nur topu gibi ne çıkacak canlarım benim? on sekiz çıkacak. Ama daha yeni sola yazdığımda arkadan bağıran üç arkadaşa sonsuz teşekkür ediyorum. Beni uyandırdılar. Beni uyandırdılar. Birbirimize karşılıklı bir denemiş olduk ufacık. Gel bakalım.
Ne demiş? Yukarıda fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Aha da nur topu gibi fx. Fx eksi bir fonksiyonunun eksenlerle oluşturduğu sınırlı bölgenin alanı. Eksi bir ise nereye gidiyoruz Koko Jumbo? Sağa doğru kayacağız. Kay. Burası ne oldu artık? Eksi üç. Burası ne oldu ki? Değdiği nokta, yani işaretli nokta eksi iki. Burası ne oldu hocam? üç. Yani yeni grafiğimiz şöyle oldu diyebilir miyiz? Eksi üçten geçtik şöyle. Tamam. Şöyle kırıldık. Tamam. Kırılmayalım ama kırıldık. Birazcık kırıldık. Şurası nereye geldi? üçe. Şurası nereye geldi? Eksi ikiye. Bu nokta ne oldu? Eksi üç noktası oldu. Tamam. Bu benim neyim? F x eksi birim. Eksenlerle arasında kalan bölge neresi? Bir burası. Bir de ahanda şu dikdörtgen var. Peki hocam oranın yüksekliği kaç birim? iki. Genişliği kaç? beş. O zaman şu dikdörtgenin alanı iki çarpı beşten ne geldi cancağızım? on. Onu bir boya. Peki şu sarıyla noktaladığım yerde de bir üçgen var mı? Var. Tabanı bir, yüksekliği iki. bir çarpı iki bölü ikiden o da ne geldi? bir. Hocam kaçmasın boya. İkisini toplarsak bizim alanımız kaç birim kare olacak? on bir birim kare olacak. Haydi devam. Oo hocam, hocam ben çıkıyorum. Şuradan bir ince belli kahve molası veriyorum izninle. Teşekkür ederim. Aşağıda birim karelere ayrılmış koordinat düzleminde F G H fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Hocam bir tane veriyordun, üç tane vermişsin. Ne oluyor? Buna göre buna göre G X bla bla H X bla bla H X G hangileri doğrudur diyor. Şimdi hocam F X'in şurasını bir sabit noktasını yakalaman lazım. Bir yeri yakala. Ben nereyi yakalayayım? Aha da şurayı yakalıyorum bak. Bu nokta ne? İndim aşağıya iki. Şurası kaç? üç. Bu noktaya ben ikiye üç diyorum kardeşim. Kaçırma. O şimdi buraya gelirken ne olması lazım? Bak iyi dinle beni. Bir birim aşağı inecek. bir, iki, üç, dört, beş birim nereye kayması lazım? Sola. F X'i bir birim aşağıya, beş birim sola kaydırırsan ne oluyormuş? G X. Peki bakalım. F X'e ben artı beş eklersem beş birim sola kayar mıyım? Evet. Eksi bir eklersem bir birim de aşağıya kayar mıyım? Evet. Aha da bu doğru. Çok güzel. Bak aynı noktadan hareket edeceğiz yine ha. Aynı noktadan. H olmam için bak burayı siliyorum. Billboard'u temizledim. Billboard'u temizledim. H olmam için neler olmam gerekiyor? Bir bak gel kurban olurum. bir, iki, üç, dört, beş birim aşağı inmem lazım. Bak sivri ucu yakalamam için.
O zaman şöyle diyelim. Fx beş birim aşağı. beş birim aşağı. Tamam. Yana bir, iki, üç, dört. dört birim sola. Ne olmak için? Hx. Bir orayı da boyayalım. Fx'in Hx olması için. Bakıyorum. dört birim sola kaymam için ne eklemem lazım? Eksi dört mü? Hayır. Neden? Negatif sayı eklersem nereye kaymam lazım normalde? Sağ. İptal. Eksi beşi tutuyor mu? Tutuyor ama diğeri tutmuyor. Adaya veda. Son olarak Hx ile Gx'i mukayese et demiş. Edelim. Şimdi ben Gx'in bu sefer şu tepe noktası gibi düşündüğüm yeri alıyorum. O nokta ne hocam? Eksi üçe eksi iki. Kaçırma. Bu aşağı doğru bir, iki, üç, dört. dört birim aşağı inmesi lazım kesin. Bir birimde bir birimde nereye kayması lazım? Sağ. Peki ben G'nin içine eksi bir eklersem bir birim sağa kayıyor muyum kanka? Yes. Peki eksi dört eklersem dört birim aşağıya da kayıyor muyum kankacığım? Yes. O zaman hangileri doğru olacak? bir ve üç numaralı arkadaşlarımız doğru olacak. Çok ince bir soruydu ha bak. Çıkara böyle sorular, haberin olsun. Geldik ötelemenin son sorusuna. Gömüp sekizinci günü tarihin toz raflarına seninle beraber gömeceğiz inşallah. Bu arada iyi görünüyoruz değil mi? İyiyiz. İyiyiz hocam maşallah. Gel. Evet geldik bu videonun son sorusuna. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Y eşittir dört x eksi sekiz fonksiyonunun kuralını bul diyor. Değerli kardeşim, cancağızım, canımın içi. Ben yüz beş günde A Y T kampımızın içinde fonksiyonların ilk gününde, yani altıncı günde doğrusal fonksiyon eksenleri kestiyse sana kısa bir yol öğrettim. Neydi? Burada nerede kesiyor? Eksi üçte. Burada nerede kesiyor? altıda. Ben bunun denklemini yazabiliyordum. Yani x bölü x'i nerede kesti? Eksi üçte. Artı y bölü y'yi nerede kesti? altıda eşittir ne diyorduk? bir. Hemen şu eksiyi yukarı al. iki ile payda eşitle. Eksi iki x artı y bölü altı eşittir bir. At altıyı karşıyı çarpmış ha. Hop. Eksi iki x artı y eşittir altı. E hocam benim y eşittir bir denklem bulmam lazım. Neden? Fx eşittir y idi. iki x'i de karşıya at. Y eşittir ne geldi? iki x artı altı. Yani benim fx fonksiyonumun ahan da sana denklemi nur topu gibi karşında. Ne istiyordu? F dört x eksi sekizin kuralını. E acımadan git x yerine dört x eksi sekizi hem burada hem burada yaz. Yazalım. F dört x eksi sekiz iki kere dört x sekiz x iki kere eksi sekiz eksi on altı artı altıdan hop sana bizim dört x eksi sekizin kuralı ne gelecek cancağızlarım? sekiz x eksi on gelecek. Böylelikle yüz beş günde A Y T kampımızın sekizinci gün ile fonksiyonlar üçte fonksiyonlar ötelemenin seninle beraber içinden geçtik. Bir sonraki günde görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.